Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how do I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster.
Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu son maçmış. Son maçmış, o yüzden videoyu başlattım. 3 tane tekrarlama hakkım var. Bu adam güçlü. Yenmişti bir kere bizi, hatırlarsınız. 2 vs 2 tornado maç yaptığımda yenmişti. Böyle kafa atarlar adama işte. Bu maçı kazanırsak sanırım WWE şampiyonu oluyoruz. Ve Batista'ya kemeri kazandırıyoruz. Allah. Ya ama bacaklarda olmuyor yani. Ama ilk ben yaptım. Aa, kafama da vur, kafama da vur. Gavur. Gavur şov. Hop. Bir tane kanal söylüyor da artık söylemiyorum o kanalda. Yani çok tanıdık bilindik bir kanal olduğu için söylemiyorum. Biliyorsunuzdur yani illa. Ay. Dur onu alacağım, o kızı alacağım ben, süreceğim. Karmar yok ama olsun. Ya bir dur be, ayağa kalkayım. Ne işe yarıyor bu? O az kalsın geliyordu ona ha.
Aslında önemli bir altın var. Yani ben bunu uzun süre düşündüm. Terör altı yapmadım gerçekten. Evet. Birbirinden farklı etkilerine
Ay. Kafama vurdu.
benim
Ya ama bir dur ya, bir dur. Çok zorluyor bu adam.
birbirine bağlayacak
Ve salak.
Biz bunu salatalıkla yaptığımız zaman içeriye doğru bunun arasındaki bağları yeniliyor.
Ayağa kalkarım böyle ben.
Yani
Buradan süs geliyordu genellikle.
fakat şöyle bir durum da var tabii.
Ha.
Salatalığın da gerçek
<laughs> Seyircilere atıyordum ha.
Yani
Aslında hiç hoş. Çok hoş olurdu aslında.
evet, bunlar gerçek ve gerçekten
Ya ama ya ikimiz de aynı anda şey yapıyoruz. Ya bak şu hareketi bir daha yaparsan seni. Bir dur bir dur. Şimdi o hareketi yapma sırası bende. Salak. Salak, o atılmaz tamam mı? O şapka geleneksel bir şapka o. İnsanlar ne kadar kızar biliyor musun? Bak onu alıyorsun. Bak, alamıyorsun. Ha. Alıyorsun böyle giyiyorsun. Uuu. Böylece insanlar senden hoşnut kalır. Tamam mı geri zekalı?
Bu ne? Bu da mı giyiliyor? Yok, bu giyilmiyor.
Faydadır ya. Çok
O kameraymış. Geçen sefer oradan mikrofon çıkmıştı.
Biz evlere sadece bu şekilde yolluyoruz.
Hop.
Hocam gerçekten bari yapıyorum.
Gel de buraya. O kadar dövdün. Şimdi bırakayım mı seni yani?
İşlem
Yok oğlum, o kadar kolay değil. Böyle ilk önce vurmam lazım sana. Birden kurtulursun, ikiden kurtulamazsın. Birden kurtulursun, ikiden kurtulursun, üçten kurtulursun normalde. Ay kurtulamazsın normalde.
Yani ben bunları buradan stoklarım, atıyorum dolaba, bekletirim. Özellikle bu tür şeyleri taze hazırlamak. Anında yapılacak bir şey.
Eksi yemem inşallah.
Sıkıyorlar ve hemen yollanıyor. Şimdi bunu ne bilselerdi, yani turşu pişirdi evde sürekli ve bunu yaşıyorsunuz. Evde de
Ya o ayağını kaldırma bir daha. Bak. Sana kaldırma dedim. Bak kaldırdım ben senin ayağını. Gördün mü? Kafana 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 vururum. Ay sen de onu kafana vurursun. Doğru.
Her şey anla.
Hoppa. Boşa atlarsın böyle. Bak bu maç çok önemli. Kazanamazsam seni döverim. Hatta dövüyorum. Ya telefon çalıyor. Döndüm. Arkadaş mikrofonu yine çalıştıramamış da. Az sonra onu yapmaya gideceğim. Uf, kırıldı bacak. Hop.
Eğer başka uygulama varsa ona geçelim diğerlerine Ercan. Ben küçüktüm.
Abi adama vurunca kendine geliyor. Ama adam bunu vurunca ben iyice mayıyor. Vur şunu götüne. Sonra böyle yap. Sonra tam kalkarken böyle tutama. Yok yemem, bir kere yedim onu ben.
Aa, yenildim. Yenildim.
Çok faydası var ama işte şöyle şekeri
Pin çekti. Yendi. Biz de tekrar yaparız yani. Problem değil yani.
gerçekten çok faydalı ve karpuz şöyle bir karpuz olması lazım. O da çok önemli.
Çok kötü başladım maçı, o yüzden yenildim. Zaten iki kere daha deneme hakkım var bundan sonra.
Karpuz şöyle hep anlatıyorum, çok kolay anlaması. Egosu çok yüksek bir meyvedir karpuz. Yani ben tek başıma olacağım ya da iyi kelime en tadını bile istemiyorum. Çünkü sonra hasta çok zorlaşıyor. Karpuzu yemekten sonra çok karpuz yemek hiç iyi bir fikir değil. Ne olur bu alışkanlığı
Yemek yemek ondan sonra masaya karpuz gelir yani.
Ya ama olmadı, olmadı, olmadı. Bunu mu çekeceğim bu halimle? Nasıl?
Çorba ne zaman içilir? Yemekten önce, yemekten sonra ya da yemek ortasında önce sular alınacak. Çünkü mide sindirirken tekrar
Eşit şu an. Ben anlamıyorum ya bu işi.
o yüzden karpuz
Ne son bir deneme?
aynen karpuz.
Yok, son bir deneme.
En önemli.
Abi son maç alamıyor.
Ama hani ihtiyacınız varsa işte biz
Ulan karşıma K koysalardı alırdım adamı. O zaman şu an pın çekersem alırım. Al pın. Almam lazım şu an yani. Ya o alıyor, ben alamıyorum. Oyunun programlarında sorun var. Ay! D'ye abanıyorum şu an. Bütün tuşlara abanacağım. Oyunun bütün tuşlarını abanıyorum şu an. A. Oo.
Biz eğer onları suyla seyreltirsek onların işi giderek çok daha zorlaşıyor. Yani sinirleniyor onlar. O yüzden yemeklerden bir saat önce su içip 3 saat önce çok su içip daha sonra yemek. Karpuzu aç karnına daha
Ya bir dur ya. Bir... Allah belanı versin. Amin. Bak şimdi pın çekecek, alacak.
yani şişkinliği her zaman
Ay böyle atlayacak.
Ya koşmuyor ki. Koşsa ben de.
ya yanlış yiyorum ya yanlış.
Pın çekecek şimdi. Geri zekalıya bak. Ben olsam orada direkt pın çekerim. Ya C'ye basıyorum olmuyor ki. Kafayı yiyeceğim ben ya. Son maç alamıyorum. Bak tam vurma anında durdurdum yine. Al ya al döv.
İn aşağı. Geliyor. Şu an bir pın çekse var ya, el onda.
Senin bünyende İbibik ve Limon bir araya
C'ye basıyorum, savunma yapmıyor ki. Neyse, benim için şu an sağ dışı daha güvenli. Çünkü sağ dışında pın çekemiyor. İstediği kadar şey yapsın, beni halletsin, pın çekemez. İstediği kadar beklesin. Heh, şimdi bittin oğlum. Ya yine mi S'ye bastım ya, D'ye basacağıma. Hadi gel. Hadi gel. Şu hesaplamayı yanlış yapıyorum. Olay bitiyor. Pın çek hadi, pın çek. Hadi lan hadi. Yerse tabi. Ha! Dur dur. Dur aynı şekilde dur, fotoğraf çekeceğim. Aynı şekilde. Hadi gel. Hadi Behlim. Ay. Sağa çıkmak istemiştim aslında. Gel sıra sende, pın çekme sırası. Ama sırayla pın çekme oyunu oynuyoruz. Ama ya sandalyeyle vurunca sarsılması lazım. <clears throat> Bu adam da öyle şey diyor. Yemez. Al. O zaman kafan kafana geçiririm. Az kas bunu geliyordu ha. Şimdi benim aklımdan şey geçiyor. Uzaklaşacağım. Sonra da vuracağım. Hayır, yine yanlış yaptım. Oo, topluyorum, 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 topluyorum. Oo, topluyorum, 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 toplayamıyorum artık. <laughs> O derece. Ya burada da pın çekeyim mi?
Dur Berkay ya. 5 dakika dedim. 5 dakika sonra geleceğim dedim. Ta 5 dakika dedi. 5 dakikada ben bitiremedim ama. Bum. Ya ringe girince kaybediyorum hacı ya. Ringe girince direkt kaybediyorum. Atla lan atla. İyi. Dur dur. Çık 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 sağdan çık. Al sandalyeyi. Hoppa. Alacağım oğlum. O yumruğu yemesi lazımdı aslında. Ama oyun işte böyle programlamış. Al o zaman. Al. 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 İstediğim yok vallahi. Bunu çekemeyeceğin için. Her şey yolunda benim için. Ay kaç kaç kaç. Oo, topla topla topla. Topla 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 topla. Herhalde vurmam lazım. Hani seyirciyi kazanmam lazım ilk önce. Sonra herhalde A'ya basıp şey toplayabiliyorum. Alkış. 7 dakika oldu ya. Çatırt. <laughs> Ah, geçen sefer bana o hareketi sen yapmıştın. Al şimdi kafana kafana vuracağım.